Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özberk çiftinin özel görüntülerinden, özel karelerinden yeni bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.